Kanalımdan, mutfağımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz pudingle yapılan ağızda kum gibi dağılan kurabiye tarifiyle geldim. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. İyi seyirler dilerim. Oda ısısında beklemiş yüz yirmi beş gramlık katı yağını karıştırma kabının içerisine aldım. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum üzerine. Hemen ardından bir yumurtanın tümünü ekliyorum. Malzemelerimi şöyle bir e, karıştıracağım. Daha sonrasında iki paket orman meyveli puding ilave ediyorum içerisine. Sizler bir paket olarak da ekleyebilirsiniz. Şöyle güzelce bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Şeker kullanmayacağım arkadaşlar. Pudingin içerisindeki şeker yeterli olacak. Daha sonrasında bir su bardağı yine klasik iki yüz mililitrelik bardak ölçüsüyle mısır nişastası ekliyorum. Buğday da kullanılabilir, hiç fark etmez. Bir buçuk su bardağı da unum var. Yine kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Ardından bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ilavesi yaparak hemen ununu da eleyerek ilave ediyorum içerisine. Spatulamı çıkarıyorum içerisinden. Elimle yoğurmaya geçiyorum. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ununu elemeye devam ediyorum. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Eğer farklı bir kurabiye tarifi arıyorsanız bu kurabiyeye bir şans vermenizi istiyorum. Kurabiye hamurum hazır arkadaşlar. Şöyle e, sizlere yakından kıvamını göstermek istiyorum. Rengine bayıldım gerçekten. Hemen şeklini vermeye geçiyorum. Bir miktar e, ceviz büyüklüğünde elime aldım. Avuç içimde dairesel hareketlerle şeklini veriyorum.
Bu şekli verdikten sonra bir çatal yardımıyla bu şekilde üzerine baskı uyguladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime döşüyorum. Hemen yeniden şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu kadar arkadaşlar. Çok pratik, çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Kurabiyelerim fırına girmek için hazır arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında on dört on beş dakika kadar pişireceğim. Pişerken gözünüzü fırından ayırmayın lütfen. Pişme aşaması fırından fırına değişiklik gösterebilir. Bu aşamada dikkatli olmakta fayda var. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi fırından aldım. Vermiş olduğum on beş dakika süre bana yeterli oldu. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. İlk sıcaklığı çıktı kurabiyelerimin. Fırından ilk aldığınızda sizlere biraz yumuşak gelebilir. Bu gözünüzü kesinlikle korkutmasın. Kenara soğumaya bıraktığımızda kurabiyelerimiz kıvamını alıyor. Üzeri böyle beyaz, altı da biraz pembeleşmiş. Tam da bu kıvamda olması gerekiyordu. İsterseniz buzluğunuza kaldırın. Daha sonrasında çıkarın, afiyetle tüketin. İsterseniz hemen servis edip tüketin. Ben şöyle beyaz çikolatayı benmari usulü erittim. Ona batıracağım. O şekilde süsleyeceğim. Sizler böyle sade olarak da bırakabilirsiniz. Bu şekilde eritmiş olduğum beyaz çikolatama batırıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim artık servise hazır. Ben bu şekilde benmari usulü eritilmiş beyaz çikolatayla süsledim kurabiyelerimi. Belirtmiş olduğum gibi sizler tamamen sade olarak da bırakabilirsiniz. Ben biraz sunum aşamasını sevdiğim için, uğraşmayı sevdiğim için bu şekilde sizler için sunumu hazırladım. Şöyle bir tanesini de yakından göstermek istiyorum. Kısa sürede bu kadar lezzetli, bu kadar gösterişli bir kurabiye hazırlamak gerçekten çok kolay. Çok az malzemeli. Daha fazla videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolarımdan da anında haberdar olmak için zil butonunu açabilirsiniz. Şöyle e, görüyorsunuz arkadaşlar, kum gibi dağılıyor.
Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Mutfağımı saran kokuyu sizlere tarif etmem mümkün değil. Şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Tarifimi beğendikten sonra yorum bırakmayı unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlarım için belirtiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.